Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Evet, kırmızı zebramızın ikinci bölümüne geçiyoruz. Şöyle burnunu işliyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar. İki tane çizgi halinde işledik. Şöyle de ağzını işliyoruz. Bakın şöyle gülen yüzlü bir tane zebramız oldu. Evet arkadaşlar, şöyle ağzını yaptık. Şöyle herhangi bir yerden çıkıp iplerini çektiriyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi kulaklarını yapmıştık. Kulaklarını şöyle ikiye katlayıp birbirine birleştirelim. Şöyle şurasını dikiyoruz. Dikiyoruz arkadaşlar. Yine kafamızın şöyle şuradan bir yerine nasıl diyeyim, yani beyaz, kırmızı, kırmızıdan ekliyoruz. Şöyle sıkıca dikiyoruz arkadaşlar.
Kardeşim
Ben de Çağla'yı kaçıracaklarını bilmiyorum.
Evet, öyle. Sen istersen kalabilirsin.
Saçmalama. Senin olmadığın yerde benim ne işim var? Ben sadece fevri davranmıyorum istiyorum.
Ben her şeyi bir yaptım. Merak etme, de bunu da düşünüyorum. Ondan
Evet arkadaşlar, böyle
Bilmiyorum. Ama işimize güvende olacağız.
kulağını dikmiş olduk.
Aile olarak yaşayarak nasıl güvende olacağız?
Daha çaresi yok. Gerekirse kendimizden çıkaracağım.
Şöyle.
Önce şuradan bir canımızı kurtaralım. Şu kıskançtan bir çıkalım. Her şey bir çaresi var.
Ben güveniyorum.
Şöyle şu şekilde
Onun için her şey gizli değil.
dikeceğiz.
Ve gideyim ben de düşeyim bari.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kulağını ortalayarak yine birbirine birleştirerek dikiyorum. Evet arkadaşlar, iki kulağını da diktim.
Ha, çıkıyor. Bilmem ne buluşacak.
<laughs> Şöyle bakın. Gayet şirin, tatlı bir zebra oldu.
Söyle ki söyle. Ben yakında gidiyorum. Haber veririm. Nereye gidiyorsun ya? Yapboz soracak bize.
Evet.
Seninle olan hesabımı görmeden gitmem, merak etme. Bilemem. Benim otel ister misin?
Arkadaşlar şimdi
Bu sefer öyle olmayacak. Ben çıkacağım karşına al. Hiç beklemediğim bir yerden. Farkında bile olmayacak.
şöyle ben kolunu başlamıştım. Nasıl yaptım? Yine
Kaçacaklar.
sık iğne yaptım. Alt sık iğne sihirli halkanın üzerine. Çift batarak 12'ye çıkardım. Sonra bir tek bir çift yaparak sırayı tamamladım. Sonra iki tek bir çift olarak sırayı tamamladım. Üst sırayı. Sonra iki sıra yine kırmızıyla beraber düz ördüm. Sonra bir ördüm, bir kestim, bir ördüm, bir kestim. Kesme işini böylelikle bitirmiş olduk. Daha sonra beyaza geçtim.
Sen gelmiyorsun.
Bir beyaz, bir kırmızı, bir beyaz, bir kırmızı olarak kolunu yukarıya doğru örmeye başladım arkadaşlar.
Neden her şeyi yeniden başlamıyoruz?
Evet, Her şey çok güzel olacak. Baksana burada başımız beladan kurtulmadı.
Şöyle
Ayrıca ne olur oğlum. Ya tamam. Tamam da benim arkadaşlarım var, işim var, her şeyim var.
şöyle devam ediyorum.
Ben öyle her şeyi bırakıp gidemem.
Ama asıl önemlisi Maraş'ta
Abi.
Bırakmak istemiyorum değil, işi gücü değil.
Bundan sonra arttırma ve eksiltme yapmıyoruz arkadaşlar.
Hayır canım, ne alakası var? Yok öyle bir şey.
Burada geleceğini
Ve bakalım kaç sıra yapacağız.
Ben de gelir demedim zaten.
Şimdi bakın en sona geldiğimizde
Ben rahat hayatta devam ediyorum.
yine beyazda kapatmıyoruz. Kırmızıyla kapatıyoruz.
Güzel bir
Şöyle bu şekilde devam ediyoruz. Ve arkadaşlar 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra örüyoruz arkadaşlar. 12 sıra düz bir şekilde eksiltme arttırma yapmadan örüyoruz. Arkadaşlar ayağında nasıl yapacağız? Ayağını da şöyle yapıyoruz.
Paranız var mı?
Yine 6 sık iğne yapıyoruz. Üzerine çift batıyoruz. 12'ye çıkarıyoruz. Daha sonra bir ör bir arttır yapıyoruz. 2 ör bir arttır. Bu sefer 3 ör bir arttır yapıyoruz. Kolda 2'de kalmıştık. Ayakta 3 tek bir çift bir arttır yapıyoruz. Daha sonra 3 sıra tek olarak örüyoruz. 3 sıra. Daha sonra 3 tek bir eksilt yapıyoruz. 3 tek bir eksilt yapıyoruz. Diğer bir sırada da bir tek bir eksilt yapıyoruz ve eksiltme işlerini bitiriyoruz. Yine sonra beyaza geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sırada çizgili bir şekilde örüyoruz ve tamamlıyoruz ayağını da arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi
İlhan.
vücudunu başlayalım, gövdesini başlayalım. Gövdesi her zamanki gibi diğer oturan hayvanlarda yaptığımız gibi. Yine 6 sık iğne, yine 12'ye çıkardım. Bir tek ördüm, beyaza geçip sonra bir çift yaptım.
Böyle hayaller kurmak değil, hala hayat.
Bir tek bir çift olarak burayı devam ediyoruz.
Neden bana bir şans daha vermiyor?
Vereceğim.
Vereceğim tabii ki. O benim bilirsin boşayarak sana yepyeni bir şans vereceğim. Belki yeni bir iş kurarsın. Hı? Sana bir cenaze evi açarız. Ölüleri gömersin. Yapmadığın şey değil. Hem bu sefer para da kazanırsın.
Ya bu yaptığın resmen psikolojik şiddet.
5. arttırma.
Bir psikolojik şiddet. Sen beni iyi
Tek ördüm. Şimdi 6. arttırmayı yapıyorum arkadaşlar.
Ya tamam.
Ve karşıya
Boşanacağız.
geçiyorum ama kırmızıyla beraber kapatıyorum.
Aklımdan tek kelime çıkarsa her şeyi
Burada bakın çiftin üstüne artırıyorum. 2 tek örüyorum.
Bütün hazırlıklar tamam. İyi. Siz şimdi burada bekleyin.
Bir arttırıyorum.
Ben şu Maraş'ı halledip gelirim. İlhan Bey, 40 lira peşimize iş almışlar. Sana ne lan? Bana işini mi öğretiyorsun?
2 tek,
Ne diyorsam onu yapın. Haydi.
bir çift,
Vay Maraşlı.
2 tek,
Maraşlı neredesin? Geliyorum dedim. Bekliyorum bekliyorum. Yoksun.
bir çift,
Kuru sıkısın Maraşlı.
1, 2, 2 tek,
Pek yakından geliyor ha.
bir çift, 2 tek,
Ah Maraşlı ah. Ne yapacağım?
2 tek,
İçi eşek gibi
bir çift, evet, 2 tek. Şimdi karşıya geçiyoruz. Yine beyazla beraber kapatıyoruz. Çift yapıyoruz. 3 tek, bir çift olarak devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, tekler böyle, çift zaten üzerine geliyor.
Oo,
Evet, 3 tek,
Bunun soğuksa ben de gidelim. Bakayım ben de taşıdım.
bir çift,
Karışık.
1,
Evde bilmiyorlar.
2,
Geriye bir tek Necati kaldı.
3 tek,
Onun derdini öğreneceğim yakında. Yavaş yavaş.
Aziz sana bir şey dedi mi? Sana ihtiyacım var diye.
Konuştuk.
bir çift,
Konuştuk da beni ağzı aldı biraz.
İyi yapmışsın.
1,
Zaten Behram tehlikesi ortadan kalkıp artık rahatlayacak herhalde.
2, 3 tek,
Şoförün teki. İşi yapacağı yok. Heriflerin büyüğü ondan önce bakmanın farkında bile olmuş.
bir çift.
Ben de bir bakayım. Sen de çok ortalarda dolan.
Var. Asla çözemedim.
Evet, şimdi diğer sıraya geçtik. 4 tek bir çift örüyoruz.
Bilmiyorum ki.
1 2 3
Bazen dünyanın en sıcak oluyor. Bazen de tam anlamıyla bir yabancı.
4 4 tek,
Eğer gidersem bir daha
bir çift,
Gitmezsen
1 2 3
ne yapayım? Gideyim mi?
4 tek,
Bilmem. Benim için
bir çift,
Yarın sabah çıkmam olsun. Sonra bir defa da göremeyeceğim onu.
1 2 3
Gör o zaman.
Sen biliyorsun babamı dışarı çıkartmaz ki tabii.
4 tek, bir çift,
Necati'ciğim, yardım ve yataklar için en doğru adres.
Gerçekten yapar mısın bunu?
1 2 3
Ciddi değilsin değil mi şu an?
4 tek, bir çift. Evet, diğer sıraya geçtik. 5 tek, bir çift yapacağız. 2 3 4 5,
Bayan, ne işiniz var burada?
bir çift,
Nasıl geldiniz?
1
Kaç kere oldu?
2 3 4 5 tek,
Bir şey mi oldu?
Yok.
bir çift,
Seni özledim.
Beni özledin.
Hı hı.
1 2 3 4
Tamam. Geçelim içeri.
Gece burada kalsam olur mu?
5, bir çift,
Aslı'nın haberi var mı?
Kimsenin bir şeyden haberi yok.
1 2 3 4 5 tek.
Buyurun.
Evet, diğer sırada 6 tek bir çift yapıyoruz.
Siz böyle konuşunca ben çok kötü oluyorum.
Neden?
1
Bunların bir kafayı içinden geçiyor.
2 3 4
Düşündüğüm niye hepsi korkunç ya? Bir kere de içinden geçeni bence söylesene.
5 6 6 tek,
Sizi alıp götürmen gerekir.
bir çift.
Çok
1 2 3 4 5
İçecek bir şey var mı?
Olur.
6 tek,
Benim
bir çift.
Şimdi peşten anlamadım ki.
Evet. Şimdi 7 tek, bir çift yapıyoruz.
Başları beladan kurtulmadı ki.
3
Baksana darmadağın.
4
Başının herif yüzünden.
5
Allah'ın cezası.
6 7.
Ne olduysa ondan sonra oldu. Çocuk kötü değil, hesap altında kalsın. Allah'ından bulsun inşallah.
Başlama anan gibi sen de bedduaya.
Yalan mı baba?
7 tek bir çift örüyoruz. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz.
Ya baban anlamamış sana ne ya? Şimdi hesabını istiyorsan kaç yazar
4
Sen söyle bize.
5 6 7 tek,
Başka yerden
Peki.
bir çift. Evet arkadaşlar, bu sırada da 8 tek bir çift örüyoruz.
Behiye?
2 3 4
Muzaffer?
Kapı oynayan çok gördüm.
5
Ama senin gibi boş
6 7 8.
Hadi
8 tek,
Bence içeridedir. Bakalım.
bir çift.
Aa, evet.
1 2 3
Neyin var senin?
4 5 6
Seninle Biliyorsunuz.
7
Seni bırakıp gidiyorsunuz.
8.
Vallahi benim bir yere gittiğim yok. Ayrıca ben seni bırakıp gider miyim hiç?
1 2
Hem ben kendimi gidecek ki
2 3 4
İstiyorsa bırakır o zaman.
5 6
Ne yalan söyleyeyim, pek bir umutlu görünmüyor.
7
Kimin nereye gideceğini ben karar veririm.
8. Evet.
Şimdi biraz işim var. Bana müsaade et.
8 tek bir çift.
Peki o soğan kırma mevzusu neydi? <laughs> Ya niye yaptın öyle bir şey başıma?
Evet arkadaşlar, 8 tek bir arttır yaptık. Diğer sırada da 9 tek bir arttır örüyoruz. Sonrasını anlatayım. Diğerleri gibi 9 ya da 10 sıra kadar düz örülüyor. Yani yine çizgili bir şekilde hiç eksiltme arttırmayı yapmadan düz bir şekilde örüyorsunuz. Daha sonra eksiltmeler başlıyor. 9 tek örüyoruz. Sonra bir eksilt yapıyoruz. O sırayı o şekilde tamamlıyoruz. Daha sonra bir sıra düz örüyoruz. 8 tek bir eksilt yapıyoruz. Daha sonra bir sıra düz örüyoruz. 7 tek bir eksilt yapıyoruz. Daha sonra bir sıra örüyoruz düz. 7, 6, 5, 4, 3 olarak 2'ye gelene kadar devam ediyoruz. Eksiltmelerimizi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Daha sonradan da kollarını, bacaklarını diğer hayvanlar diktiğimiz gibi dikiyoruz. Şurasını da göstereyim size tüy takmayı. Aynı saç eker gibi. Evet arkadaşlar, şöyle şuralarından şöyle iki kat yapıyoruz. Geçiriyoruz. Saç eker gibi şu boyutta. Şöyle herhangi yerlere serpiştiriyoruz tüylerini. Şu ön sıraya da yapalım.
Bu yüzden sen mutlu olmazsın değil mi?
Birbirimize evli olmuş gibi konuşuyorsun ya.
Bilmiyorum, pek de uzun yaşamayacak gibi hissediyorum çünkü.
Nasıl olsa İki yavaşın peşine düştüm en meşhur.
Niye o kadar karamsarsın ki sen?
Evet.
Yoksa değil, barış içinde.
Şöyle tüyleri,
Belki hayata eksilmiş.
tüy mü diyelim, saç mı diyelim,
Evet, güzel güzel konuşurken.
ne diyelim zebramızın.
Bugün 5 yaşında. Hayat hiç mutlu. Sana acımaz. Sen güzel.
Şöyle.
Bu kadarını bile unutmayıp bir anda aşık olsun. Bu kadar bilebilirim sadece.
İstediğiniz kadar, istediğiniz uzunlukta da yapabilirsiniz. Çok uzun olmamak şartıyla. Bir sık iğne ikişer tane de takabilirsiniz.
Tamam böyle bakma.
Ne varmış bakışımda?
Böyle boğulacak gibi oluyorum ben sana böyle bakınca.
Neden?
Bakın işte.
Nasıl?
Gayet,
Ağır geliyor. Yapma bana.
gayet şirin oluyor. Arkadaşlar şuraya kadar yapabiliriz. Şu bir sıra önüne de yapabiliriz. Deneyelim.
Bu kadar.
Evet arkadaşlar, şöyle
Size yiyecek bir şeyler getirdim. Sabahtan beri ağzınıza dokunduruyorum.
şu sıraya da yapalım.
Teşekkür ederim. Nereye? Nereye gidiyorsun?
Benim mutfakta az işim var.
Mutfakta. Çok kötü bir yabancısın biliyorsun değil mi?
Yabancı yabancıdır. Eksik kötüsü mü olur?
Ya acaba bu kötü yabancı zaten yabancı değildir diyorsun.
Evet.
Evet,
Bu sırayı da yaptık mı arkadaşlar?
Bu kadar
Geri kalanını arkaya doğru sizler göz kararı yaparsınız.
Önemli geleceksiniz. Hepiniz vermiştiniz bana. Ama size babam demiş. Hepiniz birlikte gidecekmişsiniz.
Burası önemliydi.
Evet, babamın bazı planları oldu değil mi?
Gideceksiniz evet.
Gidiyorum demedim değil. Babamın bazı planları var. Nereye istiyorsan gidiyor. Ben buradayım. Ben bu evde yaşıyorum. Bu evde öleceğim. Hiçbir kuvvet beni hiçbir yere götüremez. Anladın mı?
Gitmiyorsunuz demek.
Gitmiyorum tabii.
Evet.
Bir de ne büyük Böyle bir güzelliği dünyanın başka ülkelerinde aramaya da ömür boyu yetmez.
Beni o kadar sevdiğinizi daha önce söylememiştiniz hiç.
Şimdi söylüyorum işte. Ne yapalım? Her şey sırayla. Normal. Güzel. Böyle hepsine hikayeler, zaman, sahneler.
Gayet şirin oldu arkadaşlar. İşte.
En güzel intikam sırasıyla yavaş yavaş alınan intikamdır. Sizi intikam almak istediğim birisi yok.
Doğru anlıyorsun. Size ne yaptı?
Yok. Dert olsun. Bana kötülük yapan kimse yok ki. İntikam gibi kötü bir duygunun
Evet arkadaşlar, kafasını yaptık. Vücudunu da nasıl olacağını arttırmalarını yaptık. Çizgilerini unutmayın arkadaşlar.
Evlenecek
Eksiltmelerini de yaptıktan sonra diğer hayvanların dikildiği gibi ayaklarını, kollarını aynı şekilde dikmemiz gerekiyor. Ayrıca onun için video yapmak gerek duymuyorum. Öyle arkadaşlar. Benden bu zebramız da bu kadar.
Yıllardan beri gizli gizli konuşmaya devam
Evet, abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı ve beğeni yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.